Senin açından baktığımız zaman, oyuncu açısından baktığımız zaman gerçekten kolay bir transfer oldu. Zaten tarafların niyeti belliydi. Göksel Başkan eksik olmasın, bizi biraz fazla zorladı. Aşağı yukarı 45 gün, 60 gün falan sürdü değil mi süreç? Bir bölümünü gizli bir şekilde sürdürmeyi başardık ama daha sonra toplum tarafından seslendirilmeye başladı. Öyle tahmin ediyorum ki futbol severlerin de merakla beklediği bir transferdi. Çok şükür onu da selametle neticelendirmiş bulunuyoruz. Bosna'nın nüfusu kaç?
3 milyon.
Yaz 3000 forma.
<laughs> Gönderiyoruz Bosna.
Bosna. <laughs>
Ben tek gönderiyorum. Bosna göndereceğiz zaten. Hiçbir onun sorun yok. Şimdi benden Bosna'dan çok mesajlar geldi. Herkesin dedi ya orada gidiyorsun, atmosfer bir müthiş, biliyoruz, izliyoruz zaten orada. Herkese seyrediyor bizim ligde. Herkese mutlu oldu dedi, doğru bir karar de, ben de dedim. İlk gün dedi geldim burada. Dün de bu mutluluk hissettim. Onu da inşallah sahada yansıyacağım. Hayırlısı olacak. Tabii ki Bosna'da bordo mavi şimdi çok taraftar olacak.
6 yapalım istiyorsan 6 mı?
Şöyle ben de konuştum, oyunculara da konuştum. Bir numara vardı dediler. Bosna'da biliyorsun ben köydeyim orada Bosna'dan.
Köy nüfusu daha az diyorsun yani. <laughs>
1061 dediler toplam var. Dedim tamam 1061 forma alacağım, göndereceğim orada.
1061 diye bir rakam yok Trabzon'da. 61'i doğru tahmin ettin. Evet. Bak, tamam. %50 indirim yapıyoruz. 1461.
Tamam başkanım. Tamam başkanım.
Kardeşim benim ya. Hep böyleydi. Bütün süreç boyunca böyleydi. Ağzından tamam başkanımdan başka laf çıkmadı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben sizde tekrar teşekkür ederim başkanım.
Evet, İstanbul'dan geldiğim için fazla yaklaşmadan veya yaklaşırken de maskeyle.
Başkanım birlikte bir
Evet kardeşim, tekrar hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.